Oyunu nasıl açıyorum? İzle. Şimdi Ümidi'ye.
Helal. Bir daha oynadım.
Arden.
Harikayız.
Oy!
Vurdum. Yes! Aa, offside.
Offside. Offside.
Bugün Ümit abi ve Onur abiyle beraber Pro Clubs oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Onur abi e-sporcu. Hep söylüyordum. Ve bu...
Lan değilim oğlum ya.
Abi e-sporcusu işte. Bugün de en iyi almadın mı? Tüm takımı sen yönetiyorsun.
Yıllar önce sporcuydum. Bu arada şimdi bak.
Sen burada demedin mi? Videoya girerken demedin mi? Ya arkadaşlar siz kötü oynuyorsunuz. Ben e-sporcuyum, ben şey yapayım falan.
Kötü oynuyorsunuz mu dedim. Ya böyle bir yalancılık.
Evet öyle dedi.
Ümit söylesene bir şey dedim mi?
Şaka yapıyorum.
Bilmiyorum, ben yoktum.
Ya inanılmaz ya. Oğlum bir de şimdi biz Divon'da olduğumuz için çok kötü botlar verecek bize. Yani gol mol yiyeceğiz, ondan sonra millet diyecek nasıl e-sporcu. E-sporcu falan değilim ya.
E-sporcu arkadaşlar ama olsun, söylemek istemiyor olabilir. Ve şimdi arkadaşlar bugün üçümüz aynı takımdayız. Manyak bir video çekeceğiz. Sizden bu video için en az 20.000 like bekliyoruz. En az.
Yardırın.
Haydi bakalım abi. Onur abi sen mi basıyorsun girmeye?
Ben yapıyorum. Soldan korner. Bir dakika şunu da değerlim. Soldan korner, sağdan korner. Kısa vuruşlar.
E-sporcu olduğu için arkadaşlar bütün taktikleri Onur abi ayarlıyor. Bu arada Ümit abi ve Onur abinin kanalında da harika videolar çektik.
Ben böyle bir yalancı görmedim.
Onlar da ya yayınlanmıştır ya da yayınlanacaktır artık. Oralara da bir gidip abone olun bakın.
A few moments later.
Rakip bulundu. Tamam.
Aha.
Ben siyah formayı alayım. Bunları da beyazı alalım.
Siyah formamız çok karizmatik değil mi?
Daha düşüyorsun.
Takımımızın ismi Los Ardenticos bu arada arkadaşlar.
Çok güzel bir takım kurmuşsun. Arden Tikos. Tamam, hazır mısın Arden?
Aha.
Bu kim? Bu bizim şey mi?
Ben çok hazırım.
Ha, rakip bu.
Karşı rakipten bir tane oyuncu ya.
Hazır mısın? Oo, kamera benim çok uzak.
Hazırım.
Neyse lan, bir şey olmaz.
Hadi bakayım.
Ona bak, şov yapıyor.
Adama bak.
Bunlar kaç yüz kişi la? İki kişiler herhalde.
Galiba en iyi almışlar. İki kişiler evet. Onur abi adamı kaçırdı.
Ya, Volkan var kalede, rahat ol.
Aa!
Aman aman beyler, aman ne yapıyorsunuz?
Aa!
Rahat rahat. Ya benim kamera çok kötü ya.
Tamam Onur arkadaşlar kırmızılar Onur abi.
Bunu değiştirmem lazım.
O bütün takımı yönetiyor aynı anda. Kaçıyorum abi.
Al.
Verdim pası.
At bana.
Çok iyi.
Senin ve... Bak hareketi gördün mü?
Çok iyi. Gördüm. Ne oldu lan?
Aa! Offside galiba.
Faul verdi.
Offside.
Ha, offside.
Arden sen sarı mısın?
Sarayım abi ben.
Aynen o sarı, ben de maviyim.
Tamam.
Hadi beyler. Hadi beyler. Vay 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 vay.
Hiçbir şey olamaz. Volkan var, Volkan.
Oy.
Oy. Arda sen sağ kanat forvetisin.
Ya bir yürü oraya.
Niye önüme geçiyorsun?
Ya Arden.
Verdim.
Aa.
Hadi be.
Wow!
Oha. Verdim. Hadi be, yine geçmedi.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Aha.
Vur.
Vurdum ve gol. İşte bu.
Ama şey nasıl? Orta sahada kayarak aldım.
Evet gol.
Helal be. Harbi ben orada faul dedim var ya.
Abi ne yapıyorsun? Abi üstüme çıktı.
Arden.
<laughs>
Arden sen Japon musun?
Hayır abi.
Ne öyle gözler çekik falan bir adam yapmışsın kendine.
Ufaktan ufaktan. Bak bak. Bak vuruşa bak. Yalnız ne vurmuşum ya.
Çok iyiydi be.
Beyler birazcık oyalar mısınız?
Helal olsun.
Hemen ayarlardan kamerayı değiştireyim.
Tamam.
Tamam.
Ayarlar. Çünkü durmuyor oyun.
Ben de.
Geldim.
Ay çok iyi.
Geldiğim gibi topu aldım. Kamera da değişti. Bak. Bak. Oyunu nasıl açıyorum? İzle. Şimdi Ümidi'ye.
Helal.
Selamünaleyküm.
Al onu.
Ümit abi alır onu. Ümit abi aldı
Helalsin.
Aldım onu.
onu.
Helal.
Hiçbir şey hocam. Verdim pasımı.
Ümit sende.
Gördüm aradan. Vur.
Hop vurdum. Oy!
<laughs>
Hareketi gördün mü?
Şekilli attı.
Yalnız var ya golde üçümüzün de payının olması.
Oha.
Çok güzel oynadık.
Çok iyiydi be.
Çok iyi oynadık. Aa kolum.
Benim adama baksana. Kürt Neymar'ı görüyor musun?
Arkadaşlar şekile bak.
Kürt Neymar.
Oy.
Arden istemeden yaptı değil mi? Doğru söyle.
Efsane bir gol.
Abi L2'ye bastım, öyle bir şey yaptı işte ya. Ratinglerimiz çok düşük arkadaşlar. O yüzden bazen istediklerimizi yapamıyoruz.
Aynen.
Ama yine de 2-0 öndeyiz. Hayırdır?
Dikkat beyler.
Heh, orta açacağım diyor. Hiçbir şey olmaz. He? <laughs> Hani Allah'ım ya, gel gel.
Helal.
Şimdi şuraya.
Allah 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 kaçtım.
Yürü Ümit.
Verdim.
Çok iyi pas.
Arden. Arden.
Gördüm.
Ümit.
Bir daha oynadım.
Arden.
Harikayız.
Oy!
Vurdum. Yes.
<laughs>
Aa, offside.
Offside. Offside.
Drogba offside, offside.
Ya ama inanılmaz oynadık ya.
Aga be, efsaneydik. Kürt Neymar çok iyi aldı orada.
Yürü şimdi.
Verdim pasımı. Oha lan.
Orta geliyor arka direk.
Tamam.
Tamam güzel.
O nasıl orta ya? <laughs> Gördün mü ortayı, gördün mü?
Güzel.
<laughs>
Ya yeni sistem getirmişler şimdi. Nasıl orta? Tamam. Ön direkte misin Arden? Tam beynini atıyorum, izle.
At abi.
Vur oğlum.
Oh!
Tamam. Bir orta daha atıyorum.
Vuramadım. Orta atma ya. Orta bizim adamlarda
Buradayım buradayım.
O zaman
şey yok.
Hop oynadım.
vur Arden.
Aradan kaçtım. Ah.
Hadi be.
Ümit.
Offside'daki kim la?
Ben.
Arden tabii ki.
<laughs> Hadi.
Aha.
Arden, Arden konuşmam. Bas bas.
Hayatı beleş. Oo!
Aa!
Adam boş kaleye atamıyor. Çıkarın şunu ya.
Pas vermedi ya.
<laughs>
Hocam çıkar ya. Yorulmuş zaten, koşacak hali yok.
Ulan ya dedim bir aşırtma yapayım, şekilli olsun.
Ya beyler.
Yemeyelim. Oy.
İnşallah. Kalede Sommer var canım.
Adam da Rossi'ye benziyor Onur abi.
Sommer.
Sen çok seversin Rossi'yi.
Kızım çok iyi ya.
Bak şu harekete bak. Hoba güle güle. Ya arı.
Oy. Oy.
Volkan.
Hayır.
Ya Onur abi ya.
Ben ne yapayım oğlum?
Ya bırak ya.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Bir de kaleci aslında var ya, kaleciyi de oynattım. Bu golü yememesi lazımdı ama nasıldı ya? Kaleci de köşe oynattım.
İşte güçsüz ya, güçsüz kaleci. Zıplamadı bile.
İnanılmaz ya. Skandal yani bu.
Fark etmez.
Oy.
Bak hareketlere bak.
Ümit abiye bak.
Gidin atın be. Atın bunu be.
Orada şey veremedik ya, verkaç yapamadık. Benim adamın hep çalımla şuta basmışım, pas sıfır.
Arkadaşlar. Kadın futbolcular da var ha takımımızda.
Aynen. Kalecimiz işte.
Aa aynen, o da kadın.
Kalecimiz de kadın.
Abi çok baskı yedik. Aa Arden ne yapıyorsun orada?
Allah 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 kaçtım.
Allah aşkına orada ne yapıyordun?
<laughs>
Ne yapıyordun orada?
Abi aldım topu işte, manyak pas verdim ya, sen alamadın.
Oğlum sen öbür forvet değil misin?
Sen orada beni görecektin ya.
Offside taktiği, offside taktiği, offside taktiği.
Allah!
Aa
Kaleci hadi.
Offside yok.
offside taktiği.
Çok iyi be.
Offside. Onlarda da bir tane Arden var bak. Boş kaleye pas vermedi. Arden senin akraban galiba.
Buradayız buradayız. Alo alo.
Yürü yürü yürü. Ümit sende. Atın bunu.
Oy.
Tamam. Adam bir koş ya.
Aldım aldım aldım.
Oğlum 10 fırın ekmek yiyip mi geldi? Hocam bu maçta hakem yok mu diyecektim.
<laughs> Ben de.
Aha.
Aa Onur abi ne yapıyorsun?
Ya Arden ya.
Hayır.
Oğlum bir şey olmaz.
Tamam.
Yürü şimdi. Ah be, güzel güzel.
Hocam burada bitirilir mi ya?
Aga çok iyi ama çok iyi.
Güzel. Ama onlarda da Arden var bir tane. Yenilmeyiz kolay kolay. Onlarda da Arden var. Kaç oynamışız abi?
İnanılmaz arkadaşlar.
Gol beklentisi ortak. Topla oynama hemen hemen ortak. Şutlar onun biraz daha fazla. Tamam, alırız bu maçı. Bu maç skoru 4-2. Ümit, Arden sağ forvet oynuyor. Sol tacın orada bekliyordu. Gördün mü az önce?
Ay hep sol, hep benim tarafta.
Sol tacın orada bekliyor. Taç oynuyor. Bence o maça dalıyor. Kendi adamı unutuyor. Maçı izliyor. Ters kanat oyun açma.
Güzel.
Şuraya pas veriyor gibi numara. Şu. Şu.
Geç abi içeri.
Görüyor musun tek topları?
Geç abi ortalayacağım. Ümit abi ortalayacağım. Oo!
Adam öldü lan.
Öldüm yüzümle iz çıkardım orada yüzümle.
Bir şeyin var mı?
Oo.
Şey saç.
Arden.
Adam yerdeki ize bakın.
Bak şimdi orta açmıyorum. Pas veriyorum. Ondan sonra tam penaltı noktasına dur. Ya lavuğa bak nasıl anladı ya.
Evet abi.
Nasıl anladı bu ya?
Adamın çimlerde izi çıktı. Haşat oldu la.
Ya yüzüm yandı ya çimde.
Gel buraya gel.
Onur abi.
Arkadaş adam öldü Fuat abi.
Gerçekten
Yürü Ümit.
Çok iyi.
çok kötü oldum ya. Aha.
Verdim kaçtım.
Bir daha.
Çok iyi. Oynadım. Ve pas veriyorum.
Arden at bunu.
Hadi be.
Çok kötü pas ya. Çok kötü pas maalesef.
Acele ettin orada hacım. Arden ölmüş hocam.
Aha bastım aldım.
Çıkar Arden'i maçtan ya.
Aha bak abi bak izle şimdi bak.
Adım atacak halin kalmamış la.
Hop.
Arden her yere koşmaktan.
Hadi be.
Oh.
<laughs> Arden adamı yora yora öldürmüş.
Arden çıkartacağım bak şimdi Arden'i.
Abi oradaki düşüşten sonra benimki bitti ya biliyor musun? Orada yoruldu aslında.
Sakatlamaman mucizeydi.
Gel buraya gel.
Gerçekten inanılmaz ya. Aha Onur abiye bak. Neler yapıyor. O zaman ben de şunu yaparım.
Oyna koçum.
Kusura bakma.
Ya.
<laughs>
Ya senin çalım neyine ya?
İnşallah gol yeriz zaten.
Hayır hayır geldim defansa geldim.
Allah'tan offside.
Aha oy
Allah'tan offside.
Vallahi yiyorduk ya.
offside'miş var ya. Dombrayla geliyordu adamlar. Aa, çok iyi.
Oy.
İşte bu.
Oy 3'e 1.
Ümit abi boş. Ümit abi. Ümit abi at.
Ümidi.
Evet.
At bunu.
Aa!
Allah!
Ümidi'nin adamı da ölmüş galiba.
Aga be.
Gel buraya gel.
Hacım 82 geni hızımız en çok kaçtır?
Adamlarımız koşamıyor.
Az ya, çok az.
Yerden oynayacaktın orada var ya.
Gel şimdi. Bak yine Arden burada bak.
Tamam. Benim kanatta güzel.
Geç abi içeri orta atacağım.
Orta geçmez, pas ver.
O.
Ölüm vuruş.
Orada geçmez hacım, orada geçmiyor.
Geçmedi harbiden ya. Adam doğru söylüyor ya.
Adamlarımız çok güçsüz. Kafa vur zaten, kafa da vuramazlar orada. Defans alır.
İnşallah bu gol olur ama.
Abo!
İnşallah gol yeriz Onur abi.
Allah'tan burada ben varım. Arden yine bak ters kanata bak.
Abi bu nasıl bir pas ya?
Oğlum adam kötü.
Adam öldü lan.
Ben ne yapayım?
Hayır! Geliyor.
Oh.
Oy!
Atamadı. Yine Arden. Onların Arden'i. Onların Arden'i atamadı.
Güzel güzel.
Yukarıda diyor zaten Arden, Arden.
Harbi adamla kapıştırmış beni.
Gel buraya gel.
Adamlar da arıza lan.
Yürü.
Arden'e çok yakın. Kaçtım.
Yürü.
Helal.
Çok iyi. Verdim. Bir daha gel.
Arden.
Gitti o top.
Arden aslan.
Öldü o top. Öldü öldü.
Ya.
Pas verdim abi de. Bu kadar verdi yani.
Çok iyi. Oynadım.
Arden dayak yersin.
Of yine gitti top gitti. Tamam. Verdim.
Şu.
Oy!
Hadi be.
Aa!
Hadi be çok iyiydi be.
Onur abi niye kısa boylu açtın adamını?
Onur boyun bir <laughs> Onur'un boyu 1.40.
1-10 benim adam.
Hep kısa açmayı sever. Onur abi kısa seviyor.
Oğlum o şey lan daha dribbling oluyor onlar.
Tamam. Buradayım.
Yürü.
Ne yapacağım? Aa!
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Hanımefendi size de dalmıyoruz. Tekme atıyorsunuz buradan ha.
Aynen öyle. Gel buraya gel. He, oradan bana şut gol mü atacaksın?
1.40.
Yürü. Şimdi yürü.
Çok iyi.
Ümit yürü.
Oha.
Ben de o. Verdim pasımı.
Çok iyi be.
Oy, pasa bak.
Yürü abi. Yürü, aşağıda boştayım.
Bir kuru pasını kendine at. Kendine.
Aa! Yes be. İşte bu.
Gol be.
Helal abi, harika gol attık.
Adam öldü lan golü atarken.
Yine beleşçi Arden attı ya.
Hop.
Tam beleşçi ya.
Sevince bak.
Adam öldü golü atarken valla.
Tam beleşçi.
<laughs>
Arden.
Nasıl yetişti lan, şok oldum.
Yetişir. Beleşte gol varsa Arden kesin yetişir.
Peki benim bugün hat-trick yapmam beleşten, yalandan.
Kesin.
Oy nasıl yetişti? Adam ölme pahasına attı golü. Bacakları kırılma pahasına.
Baksana. Arden yeter ki golü kendi atsın ya.
Bunlar iyice defansı açtı beyler.
Stoperde.
Hadi alın gönderin hemen.
Ya Solkan vardı.
Oy, yiyordu ha golü.
Helal kızım.
Kaleciyi çıkartıyorum.
Kaleci gol yemezsen Onur seninle evlenecek hadi.
<laughs> Zaten bekar.
Hadi. <laughs>
Arden. İnşallah gol yeriz Arden.
Hı?
Hayır. Çok iyi.
Buradayım.
Çıkarın çıkarın. Tamam.
Ümit abi kaç.
Oğlum benim adam hapşırıyor galiba.
Ah be.
Oo, geçmedi be. Bu kız taktı bana kafayı ya.
Atamadım ki.
Offside taktiği.
Helal. Oha çok iyi. Yukarıdayım.
Çok güzel.
Tamam basalım topun üzerine.
Oy.
Harikasın.
Verdim pasımı.
Tek tek.
Hadi be. Ben ona vermemiştim ya.
Geçse de Arden tek vermemişti zaten. Arden çekiyor önüne dayak yersin.
Arden ölmüşsün Arden ölmüşsün ya.
Ben öldüm bittim ya.
Offside taktiği. Offside taktiği.
Tamam. Bizde bizde bizde.
Yürü Arden. Offside'den çık. Offside'den çık. Offside'den çık.
Abi öldük ya.
Tosunum öldü.
Vallahi öldük ya.
Hadi beyler. Topu alırsanız dikin ileri.
Ya. Yürü şimdi.
Çok iyi.
Aha, sol atak.
Arden dayak yersin. Bana ne?
Hop, verdim pasımı.
Oynamam. Çok iyi. Ben offside'dayım.
Aa.
Aa, hocam.
Yes, güzel. 3-1 kazandık arkadaşlar. Olay budur. Oh be.
Son pozisyonda da Ümit biliyorsun offside'dan ondan atmadım.
İnanılmaz o.
Offside'da
Yalnız hat-trick yaptım.
Aynen aynen. O koşamıyordum zaten.
Topu da alıyorum abi. Topu aldım.
Ya hiçbir pas atmazsan ben de etlik yaparım.
Vay be, adam Onur'un taşımasıyla 8.4. <laughs> Tebrikler Hacı Meral.
Tebrikler Arden'cim. 3 gol attın kendi
Abi
Bak bak, emek
kanalında.
takım oyunu güzeldi takım.
en soldakidir.
Takımı tebrik etmek lazım. Baksana benim adama bak. Abi gerçekten arkadaşlar çok eğlenceliydi. Daha başka neler çekmemizi istersiniz?
Abi çok iyiydi.
Yorumlara da yazın. Bugün Pro Clubs'da maçımızı kazandık. E-sporcu Onur abimiz çünkü maçı yönetti. Herkesi yönetti. Ümit abi ve Onur abinin kanalında da videolar çektik. Onları da izlemeyi unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.